Ülke için şive. Temel doktora gitmiş. Ateşler içinde yanıyor. Doktor rektal yoldan derece koymuş. kırk derece ateşin var deyince Temel, uy hem de gölgede demiş. Doktor fitil vermiş. Bu fitilleri kullan, iki gün sonra kontrole gel demiş. Temel iki gün sonra ateşler içinde kontrole gidiyor. Doktor bey diyor, ha o verdiğin haplar bir işe yaramadı diyor. Ne? Yoksa sen onları yuttun mu diyor. Ne yutacağım onları diyor. Kıçıma mı sokacaktım diyor. İki yaşlı Karadenizli oturmuşlar böyle, çok ileri yaşlılar. Oturmuşlar, sohbet ediyorlar. Sohbet, laf dönmüş dolaşmış oraya gelmiş. Sevdalık işleri nasıl gidiyor demiş. Oy çok iyi demiş. Ula çivi çakar mısın demiş. Oy hem de nasıl demiş. Ha bu işin sırrı nedir? Sustunuz. Sırrını vereceğim çünkü. Mısır ekmeği daha demiş. Oy bizimki hemen fırına koşuyor. Uşağım diyor, bana oradan on beş tane mısır ekmeği ver. Emice ne edeceksin onları, taş gibi olur diyor. Oy benden başka herkes bileymiş diyor. Benim anne memleketim Rize. Karadenizli var mı içinizde? Oo, <laughs> çok güzel. Evet, Karadenizliler kendileriyle ilgili şakalara gülüp geçebilen, hoşgörülü, çelebi, mert ve güzel insanlardır. Evet. Temel'le Dursun, son, son, son fıkra bu. Temel'le Dursun, New York'talar. Son gün artık dolaşmışlar, gezmişler, dönecekler. Hani bir şeyler yiyelim, karınları acık. Bir şey yiyelim sonra uçağa gideceğiz filan. Fakat pizza beş dolar, hamburger dört dolar, hot dog var bir dolar. Ola demiş, ha bu hot dog nedir? Sıcak ittir da demiş. Oy ben yemem ondan demiş. Dönüyorlar, dolaşıyorlar, daha ucuz bir şey yok. Pizza beş dolar, hamburger dört dolar, hot dog bir dolar. Valla demiş, alalım birer tane de açlığımızı bastıralım. Almışlar birer tane. Bizimki şöyle bir aralamış, kapatmış. Sağ neresi geldi?